Değerli kardeşlerim. Evet, artık böyle. Artık iyice kafayı sıyırdık. <laughs> Kazandı seçim şu anda. Önce bir analiz. Önce bir analiz yapalım. Şimdi yandaki kitaplar ne? Hemen oraya bir şey yapalım. Ne var mesela? Orada bak. Kemal Kılıçdaroğlu Adalet. En altta. Birincisi adalet en altta. Adalet altta kaldı. Adalet yok. İkincisi adalet ters. Ne demek bu? Ülkede adalet tepe taklak oldu demek. Ters düz oldu demek. Anladınız mı? Bu baştan bir mesaj zaten. Üzerindeki kitap ne? Okuyamıyorum. Gözlüğüm de yok. Buradan göremiyorum da zaten. Önemli bir şeydir mutlaka. Bir üstündeki kitap ne? Orta Doğu. Orta Doğu. Yani mesele Orta Doğu şu anda. Adalet onun bir altında. Hani adaleti şimdilik bir geriye bırakalım manasına geliyor. Oldukça makyavelist bir siyaset önerisi bu. Oldukça makyavelist bir siyaset önerisi. Önce diyor Orta Doğu'daki Türkiye'nin çıkarları devlet olarak. Bir devlet projesi olarak önceliğimiz diyor Orta Doğu'daki çıkarlarımız. Adalet ters düz oldu diyor. Evet, eleştirisini de yapıyor bu arada bak. Hem adaleti geri plana koyuyor. Şu an önceliğimiz çıkarlarımız diyor. Bak önemli, çok önemli. Hem de bunu derken ama adalet eleştirisini de yapıyor bir yandan. Yani ters düz oldu diyor. Onu da söylüyor. Geri planda kalmıyor. AKP eleştirisini de yapıyor burada. Ama diyor önceliğimiz diyor. Önceliğimiz diyor Orta Doğu. Kenarda ne var? Su büyük bir ihtimalle. Ama nasıl bir
Şandan değil mi bu?
Evet.
Mumluk gibi.
Bu direkt olarak yani. Diyor ki ben diyor mum yakmıyorum diyor. Onun yerine bundan su içiyorum diyor. Anladınız mı? Kadehlerden su içenlerin çocuğuyuz biz diyor. Ne demek bu? Ne demek bu? Bu şu demek. Biz istesek oldukça beyaz Türkvari bir hayat yaşayabiliriz. İmkanımız var. Ama biz bu imkanların içerisinde sade, normal, dürüst bir hayat yaşıyorum.
Anladın? Yani istesem yapabilirim. Ama onun yerine normal bir hayat. Siz vatandaşlar gibi, siz gibi. Sizin gibi yaşıyorum diyor. Çok önemli. Peki yandaki dosyalar neyi sembolize ediyor? Dosyalar konuya hakim olduğunu, mevzunun elinin altında olduğunu ve ödevini yaptığını belirtiyor. Yani ödevimi yaptım diyor. Çalıştım, bu olayları biliyorum. O yüzden bir rahatlık var ortada. Arkada ilk meclisi görüyoruz. Biz diyor Cumhuriyet'in kuruluşunda olan partiyiz, CHP'yiz diyor. Anladınız mı? Temeldeyiz diyor. Biz diyor kurucu partiyiz diyor. CHP kurdu diyor. Ve ben de bunun temsilcisiyim diyor. <laughs> Analizimizi yaptığımıza göre videoya girelim bakalım ne diyor Dersim'deki HK.
Değerli dostlarım, cefakar yol ve dava arkadaşlarım ve bu ülkenin
Eyvallah reis, buradayız. Oynat, selamını aldım zaten.
yurtsever evlatları.
Evet, bizleriz bu.
Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu partisidir.
Bak bak bak, geri al.
Aynı zamanda devletin
Ha, sesi kapat ve geri al. Son 10 saniyeyi sessiz bir şekilde izlemek istiyorum. El hareketlerine iyi bakın. El hareketi bak, işaret parmağıyla olayı işaretliyor. Gayet farkında ve kendine güveni tam ve yerinde. Göstererek yukarıdan aşağı ve elde bir kalem. Nedir? Ben siyaseti dizayn ediyorum, çiziyorum. Ardından eller birleşiyor, sonra niye? Mütevazilikten dolayı. Ben diyor buradayım. Elimde kalemim var diyor. Kalemin kapağı da diğer elinde galiba. Elini dolaştırıyor çünkü bir şey var elinde orada. Ya da zikirmatik mi var? Ne var elinde bilmiyorum. Geri al. Tekrardan sessiz izleyelim.
ta kendisidir. Cumhuriyet Halk Partisi sıradan bir parti değildir. Partimizin kodları, geleneği ve iki büyük misyonu vardır. Birincisi, siyaseti temiz tutmak ve hesap sormaktır. Hesap sorabilmek için de hesap vermekten kaçınmamak gerekir. Hesap vermek her bir CHP'linin namus borcudur. Her siyasi parti ve her siyasetçi savrulabilir, geri durabilir, rüşvet ve yolsuzluk sarmalına bulaşabilir ve hatta ihanet zincirine de tutunabilir. Ama bakın büyük bir ama ile söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi rüşvetten
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sayın Genel Başkanım, sen kimi kastediyorsun şu anda tam olarak anlayamadım.
Yolsuzluğa bulaşmış olabilir derken kime bir mesaj vermeye çalıştığını bu amına kodumun çocuğunu ben anlayamadım. Bu götünü siktimin oğlu yüzünden biz hepimiz seçimlere girdik. Hatta şu anda ben bu orospu çocuğu yüzünden içeride olabilirim. Bu beni içeri attırdı. Bu olmasa biz seçimleri zaten kazanacaktık arkadaşlar. <laughs> Seçimleri kazanacaktık ve ben de şu anda içeride olmayacaktım. Şimdi de çıkmış benimle dalga geçiyor resmen ya. Sikeceğim ya, başlatma beni. İmamoğlu'na çakıyor. İlk defa İmamoğlu açıktan. Hani normalde laf çakıyordu da alttan alttan kulislerden falan. CHP'lilerin bu arada yalan olduğunu iddia ettikleri kulis bilgileriydi bunlar. Biz bunları anlattığımız zaman yalan, yalan yok böyle bir şey diyorlardı. Öyle bir şey olduğunu net şekilde görüyoruz zaten şu süreçte ama ilk defa doğrudan çakıyor değil mi? Doğrudan çakıyor şu anda. Doğrudan çakıyor. Normalde şey var. Kılıçdaroğlu şöyle dedi, böyle yaptı, şuraya gitti, buraya gitti. İşte mutlak puttanı bekliyor, şunu bekliyor, bunu bekliyor. Şu anda çıkıp ilk defa Dersimli KK ben buradayım. Ben kullanışlı bir aparatım. Beni Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına getirin diyor. Devletin bekası için, iyiliği için. Oynat.
Yolsuzluklarla ve rüşvet çarkının müteahhitleriyle anılamaz. Bunlarla bir araya gelemez.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolsuzlukla anarsan anan oynat.
Üzerinde iftiralar ve yolsuzluk iddialarıyla yol alamaz. Derhal arınmalı ve yoluna devam etmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi aziz milletimizi ahlaki uyanışa davet eden bir parti olmalıdır. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi devlete istikamet çizer. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Orta Doğu'dan Asya'ya, Kafkaslardan Avrupa'ya, Altaylardan Tuna'ya söyleyecek sözü vardır. Türkiye Cumhuriyeti at sürdüğü ve şehit verdiği coğrafyalarda sıkışamaz. Gönül bağı kurduğu kardeş milletler sofrasında sıkıştırılamaz. Sıkışıklığa gelemez. Cumhuriyet Halk Partisi Orta Doğu'da tökezlememizi bekleyen İsrail ve Amerika belasını bertaraf etmek ve devletin ali menfaatleri için sürecin içinde olmak zorundadır. Risk almalıdır ve konuya siyaset üstü bakarak elini taşın altına koymalıdır. Milletimizin Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklentisi kardeşlik sürecinde öncü olması ve sürece istikamet çizmesidir. Tarihin doğru tarafında yer almak çoğu zaman cesaret ve kararlılık gerektirir. Tarih önünde aziz milletimiz
Geri alalım. Gerektirir kısmındaki doğayan diksiyon çok önemli. Bir 5 saniye geri al. Gerektirir kısmını tekrar dinleyelim. Çok önemli.
Tarihin doğru tarafında yer almak çoğu zaman cesaret ve kararlılık gerektirir.
Muazzam.
Tarih önünde aziz milletimizle hak, hukuk ve adalet yürüyüşümüze devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın.
Sondaki bakış peki?
Kalın.
Sence kim var arkada? Kim var? Şeyleri alalım. Polları açıyorum. Eren Erdem. Gürsel Tekin. Sezgin Tanrıkulu diyor. Barış Yarkadaş gibi geliyor bana da. Çünkü aşk dolu bir bakış var orada. Ne anlattı Dersimli KK sizce bu videoda? Muazzam bir karaktersizlik örneği yahu. Yani bu herif için ortalığı ayağa kaldıran tiplerin ne dediklerini de açıkçası merak etmiyor değilim. Şu anda resmi bir şekilde şunu söylüyor. Yani ulan Özgür, sen misin şeye gitmeyen, İmralı'ya gitmeyen, Öcalan'ı muhatap almayan? Niye? Büyük Türkiye için muazzam bir devlet projesi Türkiye'si için, daha da büyük devlet için, Greater Great Türkiye için bizim Öcalan'ı muhatap alıp içeriden çıkarmamız lazımmış. Bunun için de CHP'nin yapacakları çok önemliymiş. Ya mesela şey biliyorsunuz bu arada. CHP'yi direten Abdullah Öcalan. Biliyorsunuz değil mi bu hikayeyi? Takip ettiniz değil mi? Öyle mi? Takip ettiniz değil mi? Abdullah Öcalan diretiyor. Niye? Diyor ki ben şu an devletle görüşüyorum. Devlet nedir? AKP ve MHP. Zaten bu arada dikkat edin. Devlet devleti tanımladıkları Cumhur İttifakı'nın yeni devlet olarak tanımlıyorlar. AKP'liler. Bu işte gazeteci tayfa falan diyorum. Yani devlet dedikleri kurum murum falan değil. Hani geçmişten gelen bir felsefe, bir devlet yapısı falan bu değil devlet dedikleri. Şeye devlet diyorlar. Cumhur İttifakı'na. Yani AKP ve MHP'ye. Bunların ikisi devlet. Devlet dedikleri bunu açıkça söylüyorlar bu arada. Devlet dediğim bu Cumhur İttifakı'dır diyor. Ve Öcalan diyor ki ben diyor devletle görüşüyorum. Yani AKP ve Cumhur İttifakı şeyle Milliyetçi Hareket Partisi'yle. Bunu diyor noterleyecek CHP lazım. Niye? CHP çünkü kurucu parti. Yani eski rejim yeni rejimin kuruluşunu da onaylama gerektiriyor. Yani evet onaylıyoruz. Yani CHP'den istenen aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin bildiğimiz şekliyle sona erdirilmesinin noterlemesi.
Vallahi bak onu istiyorlar yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Gidecek bunu noterleyecek. Evet ben kurucu parti benim. Yani şey gibi tapudan <laughs> hani birinden ev falan aldığından eski sahibi geliyor, araba maraba aldığında notere falan gidiyorsunuz ya. Eski sahibi burada, ben yenisiyim, satış gerçekleştirmiştir, devir teslim yapılmıştır diye. Gerçekleşiyor bu satış süreci. Bunu istiyorlar. Devir işlemi istedikleri, evet. CHP gelecek. APO bunu diyor, ben demiyorum. Bunu APO söylüyor. Kurucu parti olarak diyor gelecek eski rejimin. Ben diyor devlette görüşüyorum. Yeni demokratik bir cumhuriyet kuracağız. CHP de bunu legalleştirecek. Niye? Daha büyük bir Türkiye içinmiş. Türkiye çok muazzam büyüyecekmiş böyle olduğu zaman. Nevşin Mengü'nün dediğine bak abi. Ne demiş? Aç bakalım. Yok, Twitter'da demiş herhalde. Sen Nevşin Mengü yaz, çıkar gelir o ya. Aynen bak aşağıda. Nevşin Mengü. Biz niye Nevşin Mengü'nün ne dediğine bakıyoruz? Ne önemi var anlamadım da. Ya bir de çocuk gibi önüne ayarlanmış kitaplar, düzmeler falan ne diyecek millet? Ha Orta Doğu kitabını da okumuş bitirmiş, tamam o zaman mı diyecek? E dediniz abi zamanında. Dediniz abi yani biz bunu dediğimiz zaman da ağır ağır eleştiriyordunuz bizleri. Baykal'ın kaset operasyonu ile gönderilmesi o gün anladığımızdan çok daha büyük bir olaymış. 2010'ları Türkiye gerçek bir muhalefet lideriyle farklı yapıda bir ana muhalefet partisiyle geçirse Türkiye'nin kaderi başka <laughs> olacakmış. Recep Tayyip Erdoğan AKP'li olabilir mi? Yoksa işte Tayyip Erdoğan'ın arkasındaki ampulü görüyorsunuz. Bu ampul aynı zamanda AKP'nin de logosu ve amblemi. Suçlamıyorum. Sadece <laughs> soruyorum. Acaba Tayyip Erdoğan AKP'li olabilir mi? Ya yorum yapılmaya bile değmez bence ya. <coughs> Vallahi yorum yapılmaya bile değmez. Ufak bir ihtimal belki. <laughs> Şey biliyorsunuz değil mi? Hayır yapma. Baykal'ın açıklamasındaki şey biliyorsunuz değil mi? Hayır yapma. Biliyor musunuz o videoyu? Savcı Sayan arkadan ağlıyor. <laughs> Hayır yapma lütfen. Ya.